İngilizce yazarak çizelim diye düşündüm ve I love you'nun love'ını yazdık ve şimdi de o love'ı canlandırmaya çalışalım çizdiklerimizde. Basit bir şeyler olsun dedik. Yine her zamanki gibi erkeğimiz son derece heyecanlı bir ergen görünümünde. Kızlarımız da daha sempatik ve biraz da temkinli çizdim. Temkin güzel bir şey. En azından bu heyecanlı ergen erkeğimize karşı temkinli olmakta fayda var. O da akıllıca. Evet, love kelimesinin V'sini de bir güzel galp yaptıktan sonra geçiyoruz diğer İngilizce kelimemize. O da boy. Boy erkek çocuğu demek. Önce boyu yazdıktan sonra bakalım ne boyda bir şeyler yapacağız. Şu boy iyidir. Bu boyu yaparken de önce saçını koyduk ve birazcık sünepe bir boy olacak. Kusuruna bakmayın, onu siz yaparken biraz daha değişik bir boy yapabilirsiniz. Boyumuzu da bu şekilde ölçtürdük. Ölçüsünü aldık. Sıra geldi cat'ten kedi. Cat'i yapacağız. Cat'ten kedi yapacağız. Cat yazdık ve kedi yapacağız. Bu biraz da süt dökmüş bir cat'i olsun. <laughs> Evet, kedimiz sakin, mırmır ve basit olsun istiyoruz. Evet, sütü döktüğü için bu cat'imiz birazcık böyle sevimli sevimli durup bizim onu sevmemizi bekleyen bir ruh durumunda. Evet, kedi desenlerini de üçgensi üçgensi yaparak kedimizin kuyruğunda oluşturduk ve sıra geldi dog, yani köpek. İngilizce cümle içerisinde kullanmak gerekirse mesela I am drawing dog, ben köpek çiziyorum. Evet, hakikaten de ben köpek çiziyorum. Yani yalan atsam başım ağrımayacak. Evet, köpeğimiz de son derece sevimli olsun diye elimizden geleni ardımıza komadan devam ediyoruz. Bakın, çok basitçe dog'dan bir köpek yaptık. Dilini de çıkarttı. Üzerinize alınmayın. Eğlenmenize bakın. Evet, şimdi de sırada İngilizcesi Unidentified Flying Object, yani kimliği bilinmeyen uçan nesneler. UFO. UFO için son derece güzel bakan gözler taşıyan uzaylıları UFO cihazının içerisine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi abidik gubidik her türlü şekle şöyle salyangoz gözleri koyunca bunlar hakikaten uzaylılar gibi görünüyor. Aslında öyle değiller ama şimdilik bizim düşünce çapımız bunları öyle kabul ediyor. Onlar da zaten Gelmiyorlar, gitmiyorlar. Vardır öyle bir görünüp gitmelerinin bir sebebi. Neyse, biz yolumuza İngilizce ayak demek olan foot yazarak devam ediyoruz. Foot biraz doodle diyelim, karalama anlamına gelen bir karalama zanaatı. Evet, foot'tan ayaklarımızı yaptık. Evet, tontiş ayakları tontiş bir doodle'la birleştirelim. Bunun için alttan bakıyoruz şöyle. Merhaba doodle, merhaba kardeşler şeklinde bir atmosferde barındırdı. Gözlerini de yaptıktan sonra gülen iki ayağı olan bir doodle. Şimdi bu İngilizce konuşmalarımızı, lakırdılarımızı lütfen beğendiyseniz destek atmak için abone olun. Diğer videolarıma da bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.